Herkese merhabalar, ben Gizem Can. UP School Prep Plus dersi kapsamında yapmış olduğum Capstone projesini bugün sizlere sunacağım. Sunum akışı olarak ilk önce sizlere kendimden bahsedeceğim. Daha sonrasında veri analizine genel bir bakış, önem ve hedefler üzerinde çalışılan veri setinin tanıtımı, projenin amacı, sonucunu ve son olarak da UP School serüvenini sizlere aktarmış olacağım. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ankara'da doğdum. iki bin on altı yılında Hacettepe Üniversitesi Geomatik Mühendisliği bölümünü kazandım ve bir yıl İngilizce hazırlık eğitimi aldım. iki bin yirmi bir yılında ise üçüncülük derecesiyle mezun oldum. iki bin yirmi iki yılında Hacettepe Üniversitesi Geomatik Mühendisliği bölümünde yüksek lisansa başladım ve halen yüksek lisansıma devam etmekteyim. Yapmış olduğum projelerde kendimi geliştirme isteğim doğrultusunda da iki bin yirmi üç yılında UP School ile yollarım kesişti. Projenin e, genel hedeflerine bakacak olursak veri analizi veyahut da e, diğer adıyla dediğimiz data analiz, yüksek teknolojinin getirdiği olanaklar ile bilgi yığınlarına anlamlar verilerek etkin şekilde kullanılmasını sağlar. Veri yönetimiyle ham veriler işlenerek iş süreçlerini şekillendirir, karar verme mekanizmalarını iyileştirir. E, ve ben bu çalışmamda analiz için e, Kaggle'ın Brezilya e-ticaret veri setini seçtim. Veri kümesi Brezilya'daki birden çok pazar yerinde iki bin on altıdan iki bin on sekize e, kadar yapılan yüz bin sipariş ünitesine sahiptir. E, ve bir müşteri e, Olis mağazasından aldığı üründen daha sonra satıcıya bu siparişi göndermesi için bildirim gönderilir. Müşteri ürünü teslim aldığında veya tahmini teslimat tarihi geldiğinde e-posta yoluyla da bir memnuniyet anketi alır. Ve burada satın alma deneyimi hakkında bir not verebilir ve bazı yorumlar yazabilir. Veri setinde yer alan orijinal verileri kullanarak e, birleştirmeler ve manipülasyonlar yoluyla e, birden çok veri kümesi türettim. E, ürünlere ait verileri inceleyerek bir analiz yapmak istedim ve bu analizin amacı Olis ekosistemindeki en popüler ürünleri bulmak, popüler ürün kategorilerini, kategori bazında popüler ürünleri bulmak idi. Ayrıca verilerdeki korelasyonları bulmak, yani aralarındaki ilişkiyi, bağıntıyı kurmak için teslimat süreleri, açıklama uzunluğu, fotoğraf sayısı ve benzeri gibi de ürün özellikleri popülaritesine göre karşılaştırdım. Orijinal Kaggle veri kümem dokuz tablodan oluşuyor. Bunlar coğrafi konuma ait verilerin yer aldığı tablo, e, müşteri bilgilerinin olduğu tablo, satıcı, ürün, sipariş ödeleri, siparişler, sipariş ödemesi, sipariş incelemesi, ürün kategorisinin tercümesi bilgilerinin de olduğu dokuz adet field'dan oluşuyor. E, ve bu veri setine ait E R D yani varlık ilişkisi şemasını incelemek istiyorum bu noktada. Şimdi e, PostgreSQL'i S Q L'de veri tablolarını oluşturmak için kullandım. E, ve E R D şeması analizde kullandığım bu dokuz tablo arasındaki bağlantıyı gösteriyor bizlere. E, bu noktada her tablonun primary key yani e, birinci anahtarı olduğunu görüyoruz. Primary key her satır için tanımlayıcı bir e, görev görür ve unique'tir. Yani eşsiz bir değere sahiptir. Identity özelliği vardır. İlişkisel veri tabanlarında mutlaka primary key olmalıdır ve foreign key ise tablolar arasındaki ilişkilendirmeyi sağlar. Yani Başka bir tablonun primary key olan veri diğer tablonun foreign key olması aradaki ilişkiyi kurar e, ve biz de bu tabloda bu ilişkiyi görebiliyoruz. Ve tablolar ve tablolar arasındaki ilişkiyi de kısaca şu şekilde açıklamak istiyorum ki e, order tablomuz var. Bu tablo diğer dört tabloya bağlı. Bir siparişle ilgili tüm detayları birbirine bağlamak için kullanılır. Order items tablom ise satın alınan bir ürünün kargo tarihi, fiyatı ve benzeri gibi detayları içeriyor. Order Reviews tablom ise müşterinin satın aldığı belirli bir ürünle ilgili yaptığı incelemelere ilişkin ayrıntıları içerir. Products tablom bir ürüne ait I D, kategori adı ve ölçüleri gibi bilgileri içerir. Order Payments tablom ise buradaki bilgiler belirli bir siparişle ilgili ödeme detaylarıyla ilgilidir. Customers tablom bir firmanın müşteri tabanı bilgilerini detaylandırır. Geolocation tablom ise hem satıcı hem de e, müşteriyle ilgili coğrafi bilgiler e, içerir. Sellers tablo e, bu firmaya kayıt olan tüm satıcılarla ilgili bilgiler yer alır. E, Product Category Name Translation tablom ise görüldüğü üzere de Product tablosuna bağlıdır. Ve ben bu projede önce sıfırdan bir veri tabanı oluşturdum. Ardından müşteri, satıcıların ve siparişlerinin derinlemesine e, analizini yaptım. Ve PostgreSQL kullanarak da sipariş hacmi, teslimat süresi, değerli müşteri pazarları, gelire göre önemli satıcılar ve benzeri hakkında da kritik bilgiler elde ettim. Ve bu veri kümesi Brezilyalı bir e-ticaret şirketinin dolaşım alanı Brezilya ve komşu ülkeler olduğunu gözlemledim. Bu nedenle de siparişlerin coğrafi konumlarını görsel olarak tasvir etmek için Q G I S platformu, geolocation yani coğrafi konum veri seti e, enlem ve boylam değerlerini kullandım ve ayrıca OpenStreetMap açık kaynak kodlu haritayı kullanarak görselleştirmesini gerçekleştirdim. Brezilya'da O L I S kullanımının daha e, doğu ve de güney kesimlerde yoğunlaştığını e, bu görselden görebiliyoruz. E, şimdi product üzerinden yapmış olduğum analizleri, S Q L sorgularını e, derinlemesine incelemek istiyorum. E, ad ve açıklamanın ortalama uzunluğunun elde edilmesi. E, bu sorguyu bir product tablosundan veri çekmek ve ürün kategorilerine göre ortalama ürün adı uzunluğunu ve ortalama ürün açıklama uzunluğunu hesaplamak için kullandım. E, select kısmını içeren tüm bölüm e, sorgunun çıktısında hangi sütunların yer alacağını belirtiyor. Product Category Name sütunu ürün kategorisini temsil ediyor. Average, product name length integer as name length. Burada bir align kullanılmış. Yani bir sütuna bir isim verilmiş. E, bu ifade product name length sütununun ortalama değerini alır. Ve bu değeri tam sayı olarak name length olarak adlandırılan bir sütunda görüntüler. Ve benzer şekilde yine average product desc length integer as desc length ifadesi de product desc length sütununun ortalama değerini alır ve tam sayı olarak da desc length olarak adlandırılan bir sütunda görüntüler.
From product kısmı ise verilen, verilerin çekileceği tabloyu belirtir ve bu örnekte verilerimiz product tablosundan alınıyor. Where product category name is not null kısmı ise veri çekilirken yalnızca product category name sütunun boş olmayan satırları çekmek için e, kullanılır. Yani ürün kategorisi tanımlı olan satırları alır. Group by product category name e, ürün kategorilerine göre gruplama yapılmasını sağlar. Sonuçlar her bir farklı ürün kategorisi için ayrı ayrı hesaplanır. Bunun için kullanılır bu anahtar kelime. Order by name length desc length kısmı ise sonuçların name length yani ürün adı uzunluğu ve desc length ürün açıklama uzunluğu sütunlarına göre sıralanmasını sağlar. Sıralama artan sırada gerçekleşir. Yani daha küçük uzunluklara sahip ürünler öne gelir şeklinde e, çıktıyı da görebiliriz. Bir diğer sorgumuz bir ürün kategorisi için ortalama ağırlık, uzunluk, yükseklik ve genişlik. Bu sorguyu product tablosundan veri çekerek ürün kategorilerine göre ortalama ürün ağırlığı, uzunluğu, yüksekliği ve genişliği gibi özellikleri elde etmek için kullandım. Yine e, select kısmı sorgunun çıktısında hangi sütunların yer alacağını belirtiyor. E, yine product category name sütunu ürün kategorisini temsil ediyor. Bir önceki sorgumuza benzer olarak average product weight grams bölü bin real as average weight ifadesi bu sütunun ortalama değerini gram cinsinden alır ve bu değeri kilogram cinsinden average weight olarak adlandırılan bir sütunda görüntüler. Benzer şekilde yine average product length centimeter real as average length ifadesi product length centimeter sütunun ortalama değerini santimetre cinsinden average length olarak adlandırılan bir sütunda görüntüler. Aynı şekilde average width ve average height için de benzer şekilde ortalama yükseklik ve genişlik değerlerini temsil eden sütunları belirtiyor. Yine e, ürün tablomuzdan elde ediyoruz biz bu verileri. Yine product category name'in e, null olmadığı, boş olmadığı koşulunu koyuyoruz. Yine group by her bir farklı ürün kategorisini ayrı ayrı hesaplamak için kullanıldı ve sorgunun sonucunda her bir ürün kategorisi için ortalama ağırlık kilogram cinsinden, ortalama uzunluk santimetre cinsinden, ortalama yükseklik santimetre cinsinden ve e, ortalama genişlik yine santimetre cinsinden değerler elde edildi ve bu sonuçlar ürünlerin kategorilerine göre gruplandırılarak hesaplandı. Bir diğer sorgum her ürün kategorisi için ortalama koli hacmi. Bu sorgu product tablosundan veri çekerek ürün kategorilerine göre kutu hacimlerinin ortalama değerlerini hesaplar ve sonuçları elde etmek için e, böyle bir sorgu kullandım. E, sorgunun her bir parçası şu şekilde. İlk olarak Average Box Volume adında bir alt sorgu e, tanımladım ve içerisinde Product Category Name ve Average Volume, e, Real as Average Volume sütunları bulunuyor. Burada as'i kullanmamız sütunumuza average alttan tire volume şeklinde bir isim, bir align atamamızdan kaynaklanıyor. Bu alt sorgu product tablosundan verileri çekiyor ve ürün kategorilerine göre kutu hacimlerinin ortalama değerlerini hesaplıyor.
Kutu hacmi hesaplamak için product length centimeter, product height centimeter ve product width sütunlarının e, çarpımı alınıyor. Bu volume adıyla da bir sütuna e, depoluyorum. Product kategori sütununun boş olmayan satırları alıyor. Sonuçlar product kategori sütununa göre gruplandırılıyor. Ana sorgu average box volume alt sorgudan verileri alıyor. Ve product category name, average volume, rank over order by average volume desc sütunlarını seçiyor ve product category name sütunu ürün kategorilerini ise temsil ediyor. Average volume sütunu ürün kategorilerine göre ortalama kutu hacmini temsil ediyor. Rank over dediğimiz yapı ise e, average volume sütununa göre sıralama yaparak her bir ürün kategorisini ortalama kutu hacmi içinde e, sıralama değeri atıyor. Ve biz bu sorgunun sonucunda her bir ürün kategorisi için ortalama kutu hacmi, ortalama kutu hacmi değerine göre sıralanmış bir sıralama değeri elde ediyorum. Sonuçlar yüksekten düşüğe doğru sıralanmış olarak gösteriliyor. Bu descending dediğimiz bir yapıda. Bu sayede de en yüksek ortalama kutu hacmi sahip ürün kategorisi en yüksek sıralama değeriyle de gösteriliyor. Bir diğer sorgum korelasyon bağıntı değeri ile ürün genişliği, uzunluğu, yüksekliği, hacmi ve fiyat arasındaki ilişkinin elde edilmesi. E, product tablosu ile e, ordered items tablosunu join yapıyoruz, birleştiriyoruz. Ürünlerin taşıma ücretiyle boyut, ağırlık ve fiyatlar arasındaki korelasyonları hesapladım. E, İlk olarak product freight adında bir alt sorgu tanımladım. E, İçerisinde order items'ı O I olarak kısaltıp bir align verdim ve o sütunları O I nokta freight value şeklinde e, elde ettim. Yine product tablosuna da P R şeklinde bir align verdim. P R nokta product weight grams şeklinde sütunları elde ettim. E, ve daha sonra alt sorguda products ve order items tablolarını product I D sütunu üzerinden e, using anahtar kelimesini kullanarak birleştirdim. Her bir ürün için taşıma ücreti, ağırlık, boyutlar ve fiyat bilgilerini içeren satırları elde ettim. E, kutu hacmini hesaplamak için de yine product length centimeter, product height centimeter ve product width centimeter. E, üç değer e, sütunları çarptım ve volume adıyla başka bir sütunda e, yerleştirdim. Ve ana sorgu product freight alt sorgusundan verileri aldım. Daha sonrasında cor fonksiyonu, yani korelasyon hesaplayan cor fonksiyonunu kullanarak iki değişken arasındaki korelasyon katsayısını hesapladım. Freight value ile product length centimeter, product height ve product width, volume, product width, grams width ve price sütunlar arasındaki korelasyonları hesaplamak için de freight value'yu kullanmış oldum. Ee, ve bu cor fonksiyonu aslında e, freight value product length centimeter real as cor length ifadesi freight value sütunu ile product length centimeter sütunu arasındaki bu korelasyonu hesaplıyor ve cor length olarak adlandırılan bir sütunda da görüntüleyebiliyoruz.
Benzer şekilde yine Corr Freight Value Product Height Centimeter as Corr Height dediğimiz şekil e, yine Corr Freight Value Width ile de e, veyahut da volume'le de yaptığımız veyahut da Product Weight Grams'la da yaptığımız o ifadeler e, diğer korelasyon değerlerini hesaplar ve ilgili sütunlarda görüntülüyor. Ve yine biz bu sorgumuzun sonucunda taşıma ücreti ile ürünlerin boyutu, ağırlığı ve fiyatı arasındaki korelasyon katsayılarını elde ettim. Bu katsayılar her bir değişkenin taşıma ücreti üzerindeki etkisini ölçüyor. Örneğin e, pozitif bir korelasyon değeri varsa doğrusal bir ilişki olduğunu söyleyebiliyoruz. Taşıma ücretinin artmasıyla birlikte boyut, ağırlık ve fiyatın da e, arttığını e, söyleyebiliriz. Bir diğer sorgumuz ise satılan birim ile fotoğraf miktarı arasındaki ilişki. Bu sorgu orders, order items, products tablolarını birleştirerek ürünlerin birim satışlarını ve ürün fotoğraf sayıları arasındaki korelasyonu hesaplıyor. Sorgunun her bir parçası şu şekilde. İlk olarak Unit Photos adında bir alt sorgu tanımladım. İçerisinde Product I D, Unit Sold ve Product Photos Quantity'nin kısaltılması Q T şeklinde sütunlar bulunuyor. Bu alt sorgu Orders tablosu ile Order Items tablosunu birleştirerek her bir ürün için birim satışlarını hesaplıyor. Yani unit sold olarak. Sadece delivered yani teslim edilmiş durumunda olan siparişler dikkat ediliyor bu açıda. Product I D sütunu üzerinde gruplandırma yaparak her bir ürünün toplam birim satışını hesapladım. Sonuçları yine unit sold sütununa göre sıraladım. Son olarak da product tablosu ile birleştirerek her bir ürünün fotoğraf sayısını yani product photos Q T'yi e, elde ettim. Ve ana sorgu Unit Photos ana sorgusunda verileri alıyor ve tekrar corr fonksiyonu iki değişken arasındaki korelasyon katsayısını hesaplıyor. E, Unit sold ile Product Photos Quantity arasındaki korelasyon hesaplandı e, ve e, Product Photos sütunu arasındaki korelasyonu hesapladım ve sonucu yine gerçel sayı olarak görüntüledim. Bu sorgunun sonucunda da birim satışlar ile ürün fotoğrafı sayısı arasındaki korelasyon katsayısını elde etmiş oldum ve bu katsayı birim satışların ürün fotoğraf sayısıyla nasıl ilişkili olduğunu gösterdim. Pozitif bir korelasyon değeri e, ürün fotoğraf sayısıyla birim satışlar arasında pozitif bir ilişki olduğunu gösterdi. Yani daha fazla fotoğraf genellikle daha yüksek birim satışlarına yol açtığını söyleyebilirim bu noktada. Ve limit ifadesini kullanmamın sebebi ve limit on ile sınırlı olması e, sonuçlarda en fazla on satır e, elde edilmesi için kullanılmış bir e, anahtar kelimedir. Ve son sorgum ise Order Items ve Product tablolarını birleştirerek Product Category Name, Freight Value ve Product Weight Grams sütunlarını içeren bir e, geçici tablo oluşturmak oldu. Ayrıca Product Weight Gram sütununun e, değerleri gram cinsinden kilogram cinsine dönüştürüldü. Bine bölerek ve gerçel bir sayı olarak elde edildi. Sonrasında Price Freight geçici tablosundan alınan veriler kullanılarak Freight Value ve Weight arasındaki regresyon eğrisini hesapladım.
Reg slope e, fonksiyonu e, price value ve weight arasındaki eğimi hesaplamak için kullanıldı. Reg intercept fonksiyonu ise eğrinin y kesitini hesaplamak için kullanıldı. Sonuç olarak da sorgu on satırla sınırlandırıldı ve her bir satırda regresyon eğrisinin eğimi yani slope'u ve y kesiti yani intercept değerlerini içeren sonuçları elde ettim. Bu değerler price value ve weight arasındaki ilişkiyi tanımlayan doğru bir eğri elde etmek için kullanıldı. Daha sonra e, yapay zeka ve derin öğrenme, e, derin öğrenme projeleri üzerinde e, çalışanlar için de etkileşimli, tamamen e, bulut tabanlı, kullanımı kolay ve ortak çalışmaya dayalı bir programlama ortamı olan Colab üzerinden bazı e, sorgular gerçekleştirdim ve grafiklerini elde ettim. Yine ürünler üzerinden. E, bu grafikte yeni bir fiyat kategorisi sütunu oluşturdum. E, bu sütun malları fiyatına göre pahalı, ucuz ve uygun olarak sınıflandırmak için kullandım. E, bu kategorileri oluşturmak için birinci, ikinci ve üçüncü çeyrekleri koşul olarak kullandım. E, satın alma sıklığı açısından da en popüler on iki ürün kategorisini bulmuş oldum. Yatak, banyo, su masası kategorisi diğer kategorilerin çoğundan önemli ölçüde daha popüler olduğunu gözlemledim. Satışları on bin adet geçen tek kategori olduğunu görüyoruz ve on ikinci sıradaki bahçe aletleri kategorisinde ise sadece yaklaşık üç bin altı yüz adet satıldığı da e, gözlemlenmektedir. Ee, yine Sao Paulo olarak kısaltılan S P, e, bu şirketin en büyük müşteri tabanına e, sahip devleti temsil ediyor. E, bu durumun nedeni ise şirketin genel merkezinin Sao Paulo'da olması ve bölgede yoğun pazarlama stratejileri uygulamasıyla daha fazla müşterinin bu web sitesi hakkında bilgi sahibi olması olabilir. E, bu noktada iki bin on altı ve iki bin on sekiz yılları arasında Sao Paulo'da kırk binden fazla birim satıldığını ayrıca gözlemledim. Ve ürün kategorisine göre bir fiyatlandırma yaptım. Ee, bir ürünün ortalama maliyetinin bilgisayar kategorisine ait ürünler için en yüksek olduğunu e, gördüm. Ortalama maliyet bin, e, bin yüz elli real e, civarında. İkinci en yüksek kategori, en yüksek kategorinin yaklaşık yarısı kadar ortalama, e, ortalama fiyata sahip olduğunu yine e, average price e, grafiğinden e, elde edebiliriz. Ve yine kredi kartları müşteriler arasında en popüler ödeme yöntemi olduğu e, sonucunu elde ettim. Diğer alternatiflere göre çok daha popüler ve ikinci sırada yer alan Boletos yalnızca Brezilya'da bulunabilen bir kupon türü. E, bu olay örgüsünden bir ürüne verilen kötü yorumların büyük olasılıkla ödeme ile ilgili bir sorundan kaynaklanmadığını da ayrıca söyleyebilirim. Genel olarak iki bin on sekiz yılında toplam sipariş miktarının önemli bir ölçüde arttığını e, gözlemledim. E, ve en yüksek satış miktarının Kasım ayında gerçekleştiğinin ve bunun da Black Friday etkinliğinden kaynaklandığı e, büyük ölçüde düşünülmekte. Black Friday diğer günler için ortalamanın yaklaşık beş katı daha fazla günlük satış miktarına sebep olduğunu e, söyleyebilirim. E, kredi kartı yine en yaygın kullanılan ödeme yöntemi e, e, olduğu tespit edildi. Tüm dönem boyunca gerçekleşen işlemlerin yarısından fazlası kredi kartıyla yapılmıştır. E, toplam siparişler hafta sonlarında genellikle biraz daha az olduğu e, yine ayrıca gözlemlendi ve müşteriler genellikle e, öğle e, saatlerinde daha sık e, sipariş verdikleri e, tespit edildi. Bazı eyaletler yüksek satış miktarına sahip olsa da düşük fiyatlı ürünlere de sahip. Örneğin Sao Paulo örnek verebiliriz. E, ve bu bilgiler iki bin on sekiz yılına ait ve belirli bir şirket ve platform olan Orlist ile ilgili. E, şimdi e, UP School e, serüvenimden size bahsetmek istiyorum. E, UP School sayesinde hard skill derslerinin yanı sıra e, almış olduğum core skill seansları ile aynı yol yürüdüğümüz kız kardeşlerimle birlikte kendimi geliştirme fırsatı buldum. Samimi bir ortam olması, kendimi geliştirme noktasında her zaman ellerini sırtımda hissettirmeleri benim için çok kıymetliydi. E, ekip olarak geliştiğimizi düşündüğüm üç şey, e, pes etmeden sonuna kadar gitmek, motivasyonu yüksek tutmak e, ve e, sınırları zorlamak oldu. Aynı zamanda sayılardan elde ettiğim çıkarımlar olarak eleştirel düşünme, zaman yönetimi, network geliştirme konularında da e, kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Challenge etmenin faydaları, yeni şeyler öğrenmenin, bu noktada özgüven geliştirmenin de ne kadar faydalı olduğunu öğrendiğimiz, birbirimize destek ve yardımcı olduğumuz, beraber öğrendiğimiz harika bir eğitim oldu benim için. E, ileride de öğrendiğim iki kavram olan içten takdir ve feed forward değerlerimi de geliştirmeye e, devam edeceğim. E, emeği geçen herkese, UP School ekibine teşekkür ederim.